Meverdi kırmızı mı desek, bordo mu desek, mor mu desek bir çift yeni takım edindim. Akşam geldiler, kanatlarını bağladım. Şimdi ilk defa kafes dışına çıktılar. Ee, şaşkın şaşkın bakıyorlar. Evet, kanatlarındaki banttan rahatsız oldu. Şimdi bunların göğüs renkleriyle kanat kesmeleri aynı tonda olmaları önemli. Başları yuvarlak değil de öne doğru uzun olması gerekiyor. Boyunlar ince, kısmen uzun olması tutulan özellik. Kanatları gene de beyaz olacak. Dumanlı olduğu zaman pek tutulmuyorlar. Bunlar Türkiye'de, Osmaniye'de en çok tutulan, sevilen renkler. Burada bir diğer çift de sarı meverdiler var. Aynı şekilde aldık. Ee, bu dişi biraz kanat beyazlığı pek iyi değil. Erkeğin kesmesi ve renk tonajı, baştaki beyazlık iyi. Fakat bize bu arkadaşı veren kişi yavrularının çok iyi geldiğini söyledi. Bakalım, bunlar da diğerlerle beraber edindim. Göğüs renkleri, göğüs sarıkları genelde karın altına göre karın altına sarması gerekiyor. Ee, bakalım. Hemen hemen gelir gelmez dişi yuva tutmaya çalıştı. Galiba kısa süre sonra bunlar yumurtlayacak gibi. Bir hafta sonra, üç beş gün sonra kafese girip çıkmayı öğrenince kanatlarını çözerim. Evet, kırmızılar burada. E, duruşlarından, bakışlarından e, buraya ilk defa geldikleri herhallerinden belli oluyor. Şuradaki Mardin iki gündür ben de besledim, çok acıkmıştı.
Besliyorum, uçuruyorum gider diye geri dönüp gene geliyor. İki gündür ben uçuruyorum, besliyorum gider belki diye kanadı bağlıymış, çözmüşler. Hayvan dün geldi, çok acıkmıştı. Doyurdum, su da verdim. Çıktım, attım havaya, gider dedim belki. Biraz da dinlenmişti. Döndü geldi. Akşam dışarı çatıya bıraktım. Sabah geldim, kapının önünde geziniyor. Açtım, yine doyurdum. Neyse, bu da bizim İstanbullularımız. E, yumurtaya atıyorlardı. Maalesef yumurtaları boş çıktı. Yeniden e, şey yapıyor. E, bizim e, Nürnberg miskiler eş tuttular. Yumurtaya kovalıyorlar. Yakında sanıyorum e, yuvaya yatacaklar. Bu baskalar, Kemalpaşa kelebek baskalar. Evet, bir de burada. Şu kelebek yine on beş yirmi gün önce kendiliğinden geldi. Hiç bağlamadık. Alıştı. Çok güzel uçuyor. Havada hareketler yapıyor. Burgu çiziyor. Neşeli. Biz dişi biliyorduk ama maalesef erkek çıktı. Evet. Bunlar da bizim yeni misafirlerimiz. Çocuklar nasıl? Dilerim alışırsınız. Evet. Keşke dişi de biraz erkek gibi biraz daha düzgün olsaydı. Çok daha iyi olacak. Dişi biraz filozofa mı benziyor? Strese mi girdi? Biraz rahatsız mıdır anlayamadım. Ee, ya da yol yorgunu, yol stresi Kilis'ten geldi. Hayvanlar on beş saat yol yaptılar. Akşam geldiler. Evet, hem e, kırmızıların hem sarıların eş oldukları belli. Hep ikili, hiç ayrılmıyorlar. Evet, şu Mardin'i artık galiba besleyeceğim. Genelde Mardin bilmiyorum, belki uçar ama bu hayvanı gönderiyorum, geliyor. En azından iyice kendine gelene kadar biraz zayıflamış. Ondan sonra ya sahiplendiririm ya da bilemiyorum ne yapacağım. Bilemiyorum artık.
Evet, kanalıma üye olursanız, yorum yaparsanız, destek verirseniz önerilerinizi de bekliyorum. Herkese, güvercin seven herkese selam ve saygılar.